Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir.
Bilimin ve barışın kıvançlı yolundayız. Kızıl elma ülkümüz, tarihle kol kolayız. Kızıl elma ülkümüz, tarihle kol kolayız. Şanlı Cumhuriyet'in 100. yılındayız. Atatürk'ün izinde bir bütün devlet millet, devleti ebed müddet. Yaşasın Cumhuriyet.
Bugün aynı inanç ve katiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır.
Kurtuluş Savaşı'ndan Hatay ve Kıbrıs'a dek milli andın gereği sonsuza dek sürecek. Milli andın gereği sonsuza dek sürecek. Türk'ün ulu çağını bütün dünya görecek. Zafer zafer örülen umudun kaynağıyız. Şanlı Cumhuriyet'in 100. yılındayız.
Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Oğuz Ata'nın oku gösterir doğru yolu. İnsanlığa meşale, Türk'ün kudretli kolu. İnsanlığa meşale, Türk'ün kudretli kolu. Ayrılığa geçit yok, uyan uyan Türk oğlu. Ülkü ülkü dirilen umudun kaynağıyız. Şanlı Cumhuriyet'in 100. yılındayız. 100. yılındayız.